Herkese merhabalar. Başak Burcu'nun falına bakacağız. Oo, Başak Burcu'nda çok güzel bir hafifleme var, bir rahatlama var. Çok yoğun, çok telaşlı, çok hareketli bir dönemden çıkış yapmışız. Özellikle ruhsal yönden. Çok hareketli bir dönemden çıkış yapmışız. Ruhumuz biraz yorgun düşmüş. Kendiniz için ki şu anda kendi kendinizi tedavi ediyorsunuz ruhsal olarak, rehabilite olmaya çalışıyorsunuz. Çok da iyi olmuş. Gidip görüşmeler, kendine zaman ayırıp birebir dışarı çıkıp biraz sosyalleşmeye başlamışsınız. Evet. Özellikle kafanızın denge olduğu birisi var. Onunla çok güzel iletişim halindesiniz. Ona biraz zaman ayırıyorsunuz. Arkadaşlarınızdan gelen sistemler var. Bunun doğrultusunda arkadaşlarınızla bağlantıya geçmeye başlamışsınız. Çünkü aile içi yaşanan bir takım bir şeyler varmış sanki. Onlar atlatılmış. Yani biraz yapabildiğinizi yapmışsınız. Sonra kendinizi artık olması gerektiği gibi kenara çekip dinlenmeye geçmişsiniz. Nihayet mantıklı bir karar vermişsiniz. Dışarıya çok mantıklısınız ama kendiniz için çok mantıklı olamayabiliyorsunuz. Aşırı hassas, merhametli ve duygusalsınız. Özellikle bu dönemde kendi kendinize şaşırıyorsunuz. Sanki gözyaşınız böyle ucunda duruyor akmak için. Aşırı duygusallık biraz kendinizi iyi hissetmemenize neden olmuş. Biraz sağlık yönünden kendinizden korkmuşsunuz ama olağanüstü bir durum görünmüyor. Sadece birazcık ruhsal olarak yorgun hissetmişsiniz, hasta olarak hissetmişsiniz kendinizi, biraz dinlenmişsiniz, kendinize ilgilendikten sonra hemen ayağa kalkmışsınız. Çok güzel bir tavuk var. Bereket demek, beside bir tavuk sanki, bu yumurtlamak üzere olan bir tavuk gibi. Yani bir şeylere yatırım yapmışsınız, maddi manevi. Bunların semeresini çok yakın bir zamanda alacaksınız nihayetinde. Boğa burcundan da manevi olarak çok büyük bir destek alacaksınız. Hanenin tam ortasında sanki hayatınıza çok büyük bir giriş yapacak Boğa burcunda olan birisiyle duygusal bir ilişki de olabilir bu. Çok bereketli gelecek size, çok ihtişamlı gelecek. Hayatınıza renk katacak sanki bu şu sıralar bu yorgun olan, kaotik olan hayatınıza ama geçmiş olan şeyler bunlar tabii. Renk katacak, size çok iyi gelecek. Önce biraz güvenle ilgili bir sıkıntı yaşadığınız için bunu atlattıktan sonra akışına bırakabileceksiniz. Her zamanki gibi yavaş davranacaksınız. Çok acele etmiyorsunuz bazı şeyler için. Özellikle birebir ilişkilerde arkadaşlık olsun, özel hayat olsun. Gayet ağır ve temkinli gideceksiniz.
Bu da ilişkinizin arkadaşlık olsun, aşk muhabbeti olsun, sağlam adımlar atmanıza neden olacak. Bu aya özellikle dikkat edelim. Bundan sonraki akışta da aynen öyle. Güzel bir aşk hayatı, sevgili, muhabbet görünüyor. Hayat arkadaşı görünüyor falınızda. Umarım her şey kolay ve güzel olur sizin için. Akışta olan yurt dışı, şehir dışı. Şehir dışına gidecek birileri var hane içerisinde, iki kişi böyle el ele vermiş şehir dışına gidiyor. Bu da sizi birazcık yalnız kalıp kafanızı dinlemenizi sağlayacak. Bu ekstra iyi gelecek size. Biraz kendinizle ilgilenmeniz için daha da fazlaca bir zaman olacak. İnanılmaz mutlu akışta bir sürece giriş yapıyorsunuz. Kafanızı yormuyorsunuz. Artık kendinizi korumaya almışsınız. Auranız o kadar yüksek ki yani insanların bulunduğunuz ortamda konuşmadan bile onların ne hissettiğini, ne yaşadığını otomatikmen alıyorsunuz, hissediyorsunuz. Bu sizi yorulmanıza neden olan tek şey bu sanırım. Auranızın yüksek olması. Yüksek olan kişiler böyle olur genelde. Yani kalabalık bir ortama girmekten rahatsız olurlar. Alışveriş merkezi olsun, sinema olsun, böyle yerlerde sanki insanlarla diyaloğa girmeden bile onların olumsuz etkilerini ya da olumlu şeylerini hemen hissediyorsunuz. Çok sihirli bir şey aslında bu aurası yüksek kişiler için. Ne yapıyoruz? Kendimizi böyle koruma altına alıyoruz. Hissetmiyorsunuz. Kapatıyorsunuz kendinizi. Bu durumlarda kapatın. Bu şekilde korumaya alın. Başak Burçlarının genelde aurası çok yüksek olur. Bu yüzden nedenini bilmediğiniz yorgunluk, beyin yorgunluğunu yaşarsınız. Kendimizi böyle kalın bir ışınla koruyormuş gibi bedenimizi öyle hayal edelim ve hissedelim. Kendi kendimizi korumaya alalım, beynimizi kilitleyelim. O zaman daha rahat edeceksiniz. Hamile bir haber mi alacaksınız ya da bir şeylere gebe olan bir durum var. Yani yeni doğuşta olan yeniden yeni bir başlangıç var hayatınızda. Tam ifade edemedim, kusura bakmayın. Yeni bir başlangıç olabilir bu. Gözyaşıyla birlikte bir mutlulukla karşılayacaksınız bunu. Bir kadın neden olacak sanki bu başlangıca. Ön ayak olacak. Bu konuda oldukça bütün aileyi etkileyecek olan bir şey olabilir bu. Güzel bir şey, sizi çok mutlu edecek alacağınız bir haber ve hayatınızın ileriki dönemlerinde de bu sizi etkileyecek, tüm aileyi etkileyecek güzel bir şeylere vesile olacak. Hiç ummadığınız bir kişiden gelecek bu haber. Ve siz inanılmaz sevineceksiniz. Çünkü siz etrafınızdaki insanların, özellikle yakın akrabalarınızın mutluluğuyla mutlu olan, üzüntüsüyle üzülen, anında depresyona girebilecek hassas, pamuk gibi bir kalbe sahipsiniz. O yüzden biraz etkili olacak bu güzel haber de sizin için. Umarım her şey yolunda gider. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.